Fransa tarafından yayınlanan belgeler iki bin on üç ve iki bin on dört yılında Lafarge'ın DEAŞ'a ödeme yaptığını ortaya koydu. on üç milyon euro ödeme yapıldı. Çimento şirketi Lafarge'ın Suriye'deki tesislerini koruması karşılığında iki bin on üç ve iki bin on dörtte DEAŞ'a on üç milyon euro ödemede bulunduğu iddia edilmişti. Zamanla netleşen iddialar Fransa tarafından yayınlanan belgelerle doğrulanmış oldu. Ödemeler Fransa'nın bilgisi dahilinde yapıldı. Fakat yayınlanan bu belgeler sadece Lafarge'ın DEAŞ'a ödeme yaptığını değil Fransız devletinin de bu işleme şahit olduğunu da ortaya koymuş oldu. Bu belgelere göre Lafarge, DEAŞ ile yürüttüğü ilişkiler sırasında Fransız iç, dış ve askeri istihbarat servislerini sürekli olarak bilgilendirdi. Fransız istihbarat kurumları ise şirketi yaptığının suç olduğu konusunda uyarmadı. Bu nedenle Lafarge'ın terörizmin finansmanı suçlamasıyla yargılanması durumunda Fransız devletinin de yargılanmasının zorunlu olduğu ifade ediliyor.